Bugün sizlere bel ve boyun fıtıklarının ameliyatsız yöntemleriyle alakalı kısa bir bilgi sunacağım. Toplumumuzda bel ve boyun fıtıkları ya da sırt fıtıklarında hastalar bu durumlardan, bu hastalıklardan muzdarip olduğu zaman en korktukları şey ameliyat olmaktır. Özellikle halk arasında inanış, işte bel fıtığı ameliyatı olma zaten tekrarlıyor, kötü olursun, boyun fıtığı ameliyatı olma ağrılarının geçmiyor diye bir sürü inanış vardır. Zaten öncelikle şunu söylememiz lazım. Her boyun fıtığı, her sırt fıtığı ya da her bel fıtığı bizim tarafımızdan ameliyat edilen hastalar değillerdir. Bir bel fıtığı üzerinden konuşursak yüz tane bel fıtığı hastasının onu on beşi ameliyat olmak zorunda kalıyordur. Geri kalan hastalar normal ağrı kesiciler, fizik tedaviler ya da son zamanlarda teknolojiyle gelişen ameliyatsız girişimsel işlemlerle beraber ağrı tedavileri sayesinde sağlıklarına kavuşabilmektedirler. Biraz daha detaylı bakarsak özellikle boyun ve bel fıtıklarında skopi altında yapılan e, iğne tedavileri, girişimsel işlemler, şu anda toplumda da ve sosyal medyada çok revaçta olan radyofrekans, nükleoplasti gibi işlemlerle fıtıklarımızı boyutsal olarak küçülterek komple kaybetmesek bile sinirden uzaklaştırarak ağrılarımızı azaltabiliyoruz. Burada önemli olan gerçekten hangi hastada hangi tedavinin yapılacağını karar vermektir. O yüzden ehil ellerde gerekli tetkikler yapılarak, gerekli muayeneler yaparak sizin için hangi tedavinin doğru olduğunu öğrenmeniz ve araştırmanız gerekmektedir. Bel fıtıkları özelinde konuşursak, her dediğim gibi bel fıtığı hastası ameliyat olmak zorunda değildir ama ameliyatlık olanların da mutlaka ameliyat olarak tedavi olmaları gerekmektedir. Bel fıtığınız saptandığı zaman sizin ağrınızın durumuna, muayenenize göre, felç durumu geçirip geçirmediğinize, ağrınızın süresine, fıtığınızın yerine göre sizin ameliyat olup olmayacağınız, fizik tedaviye gidip gitmeyeceğiniz, sadece ağrı kesiciyle ağrılarınızın azalabileceği gibi durumların hepsi ortaya çıkacaktır. Bunları iyi değerlendirdikten sonra eğer uygunsanız ameliyatsız ağrı tedavileri dediğimiz radyofrekans, kök enjeksiyonu, selektif kök blokajı, transforaminal enjeksiyon ya da sosyal medyadaki deyimle nokta atışı tedavilerle sağlığınıza kavuşarak ağrılarınızdan kurtarabilirsiniz. Boyun ve bel fıtıkları sadece ameliyat olmak zorunda değildir. Sadece boyun, bel ya da sırt fıtıklarına doğru yaklaşmak gerekmek, doğru tanı koymak ve hasta için en doğru tedaviyi seçmek ve uygulamak gerekmektedir.